Günaydın babam. Günaydın babam bana iPhone 13 Pro Max aldı. Herkes buraya bak. Sen kutusunu açacağım. Sen fazla bakma sakın, nazar değer. Herkes açalım. Kilitini kim ister? Açıl. Neden açılmadı? Ama geçen açıldı ama açılmadı. Yoksa nazar mı değdi? Ah, açıldı. Hadi bir fotoğraf çekelim. <laughs> Telefon iPhone. Ay, o kaç para? 60, 60, 999 bin TL. Oo. Herkes buraya baksın. Dersimiz sona kadar. Öğretmen gelecek. Bay bay.